Güzel ve Çirkin. Bir zamanlar yolların kavuştuğu büyük bir ticaret şehrinde Sami Usta adında bir tüccar yaşarmış. Sami Usta'nın 3 kızı varmış. Meyra, Sena ve en küçüğü Lena'ymış. Meyra gösterişli şeyleri severmiş. Renk renk kumaşlar, tokalar, aynalar. Sena ise kalabalığı, sohbeti, şehrin hareketliliğini. Lena ise hepsinden farklıymış. Sessiz, düşünceli, kitapları seven, yüreğinde ince bir iyilik taşıyan bir kızmış. Sami Usta'nın işleri birden kötüleşmiş. Malları zarar görmüş, borçları artmış. Aile sıkıntıya düşmüş. Ablaları şikayet ederken Lena her zaman sakin kalırmış. Biz birlikteyiz baba. Biz birlikteyken her şey düzelir. Bu söz Sami Usta'nın içini biraz olsun hep aydınlatırmış. Bir sabah kapı çalınmış. Bir ulak, Sami Usta'nın yıllar önce gönderdiği bir gemi limana ulaştı demiş. Aile sevinçle ayağa kalkmış. Sami Usta kızlarına bir şey isteyip istemediklerini sormuş. Meyra, baba bana parlak bir elbise getir. Sena, bana da zarif bir kolye. Lena ise gülümseyip şöyle demiş. Ben sadece bir gül istiyorum. Şehrin dışında bile bulsan bana yeter. Sami Usta Lena'nın ne kadar mütevazı olduğuna şaşmış. Liman yoluna çıkan Sami Usta uzun bir yolculuktan sonra gemiye ulaşmış. Ama sandıkların çoğu çürümüş. Mallar değerini yitirmiş. Yorgun ve üzgün halde geri dönerken fırtınaya yakalanmış. Ormanda yolunu kaybetmiş. Ormanın içinde ay ışığı gibi parlayan beyaz tüylü bir kuş ona yol göstermiş. Bu kuşu takip eden Sami Usta ağaçların ardında aniden beliren Gülbahçe Şatosu'nu görmüş. Şato büyülü bir şekilde kendiliğinden kapılarını açmış. İçerisi sımsıcak, tertemiz ve yemeklerle doluymuş. Kimse görünmüyor ama bir el her şeyi hazırlıyor gibiymiş. Sami Usta o gece orada konaklamış. Ertesi sabah giderken bahçenin ortasında parlak bir kırmızı gül görmüş. Lena'nın isteğini hatırlamış. Eğilip nazikçe koparmış. Tam o anda şatonun bahçesini dolduran bir kükremeyle irkilmiş. Karanlık ağaçların arasından dev bir silüet çıkmış. Aras.
Bir zamanlar insanken lanetlenmiş, hayvansı bir görünüme mahkum edilmiş bir varlıkmış. "Bahçemin gülünü nasıl koparırsın?" diye kükremiş. Sami Usta diz çökmüş. Kızım için sadece bir gül istiyordu. Aras duraksamış. "Benim şatomdan gül çalmanın bedeli vardır. Ya burada kalırsın ya da kızlarından biri kendi isteğiyle senin yerine gelir." Sami Usta'nın yüreği parçalanmış. Aras ona bir gül daha verip eklemiş. O gülü alan kişi bu yolu bulur. Sami Usta eve dönünce çocuklar hemen etrafını sarmış. Olanları duyunca ablalardan feryatlar yükselmiş. "Biz mi gideceğiz yoksa oraya? Asla gitmem. Baba, nasıl izin verirsin böyle bir şeye?" Lena ise sakin kalmış. Gülü avucuna almış, yapraklarından hafif bir ışık yayılıyormuş. "Ben giderim baba," demiş, "seni kurtarmak için." Sami Usta haykırmış. "Lena, seni o canavara gönderemem." Lena babasının ellerini tutmuş. "Baba, ben kendi isteğimle gidiyorum. Çünkü seni çok seviyorum." O gece gülü yanında tutup fısıldamış. "Bana o yolu göster." Gül parlamış. Bir anda Lena kendini Gülbahçe Şatosu'nun kapısında bulmuş. Şatonun ağır kapıları birden kendiliğinden açılmış. Aras gölgelerden çıkmış. Lena'nın kaçmasını beklemiş. Ama Lena geri adım atmamış. "Buradayım, kendi isteğimle geldim," demiş. Aras'ın gözlerinde şaşkın bir ışık belirmiş. "Burada özgürsün. Şatodan çıkamazsın. Ama istediğin bahçe, kitaplık, odalar hepsi senindir." Lena şatoyu gezerken büyülü bir dünyanın içine düştüğünü anlamış. Kendi kendine hareket eden mumlar, havada süzülen fenerler, solmayan güller ve en büyüğü Ay Işığı Şatosu'na açılan köprü. Gülbahçe Şatosu bahçeler içinde, Ay Işığı Şatosu ise tamamen kitaplarla doluymuş. Lena günler boyunca Aras'ın içe kapanık, kırılgan biri olduğunu fark etmiş. Bir gün bahçede konuşmuşlar. Lena, "Burada hep yalnız mıydın?" Aras, "Yalnızlık, yalnızlık benim cezamdı." Lena, "Ne yaptın da böyle oldun?" Aras bakışlarını kaçırmış. "Zamanında kibirliydim. Kalbi kırık insanları küçümsedim. Bir peri kalbimi tanımamı istedi. Bana bu şekli verdi." Lena yumuşakça sormuş. "Peki öğrenebildin mi?" Aras sessiz kalmış. Cevap suskunluğundaymış.
Günler geçtikçe Lena ve Aras birlikte vakit geçirmeye başlamış. Bir gün Aras Lena'ya yıldızların anlamını anlatmış. Bir gün Lena Aras'a eski bir masal okuyarak moral vermiş. Bir gün Ayışığı Şatosu'nun dev kitaplığında birlikte gizli bir bölüm bulmuşlar. Ve her akşam Aras aynı soruyu sorarmış. Bu akşam benimle yemek yer misin? Başlarda Lena çekingen cevap verirmiş. Sonra her akşam gülümseyerek "Evet Aras, elbette." Aras'ın yüzündeki hüzün Lena'nın yanında biraz olsun hafiflermiş. Aylar geçtikçe Lena babasını özlemeye başlamış. Aras ona büyülü bir ayna vermiş. Aklındaki herkesi gösterebilir, demiş. Lena aynaya bakınca babası Sami Usta'yı hasta halde görmüş. Ablaları Meyra ve Sena'nın onu aradığını fark etmiş. Gözleri dolmuş. Aras başını eğmiş. Seni burada zorla tutmak istemem. Bir hafta içinde geri dönmek şartıyla aileni ziyaret edebilirsin. Lena sevinçle sarılmış. Teşekkür ederim. Geri döneceğim. Söz veriyorum. Lena evine döndüğünde herkes ona sarılmış. Meyra ve Sena utançla özür dilemiş. Sen bizim tahmin ettiğimizden çok daha cesurmuşsun Lena. Ama şehir halkı dedikoduya başlamış. Bir canavarla mı yaşıyor? Büyüyle mi tutuluyor orada? Belki de oraya gitmek istemiyor. Bu sözler Lena'yı incitmiş. Ama daha fazla inciten Aras'ın yokluğunu hissetmesiymiş. Bir hafta geçmiş ama ablası Meyra onu bırakmak istememiş. Biraz daha kal, biraz daha diyormuş. Lena kalmış. Ama o bir gün Aras'ın umudunu kırmış. Büyülü ayna bir akşam parlak bir ışıkla titremiş. Lena aynaya bakmış ve Aras'ın şatoda solmuş güllerin arasında güçsüzce yattığını görmüş. Lena çığlık atmış. Ona söz vermiştim. Dönmeliyim. Sena gözyaşları içinde Lena'yı itmiş. Koş, onu seviyorsan bunu ondan saklama. Lena gülü avuçlamış. Gül ışık açmış ve onu bir anda şatoya götürmüş. Lena Aras'ı bulduğunda Aras yerde nefes almakta zorlanıyormuş. Lena dizlerinin üzerine çökmüş. Aras, geri geldim. Lütfen bırakma beni. Aras zor konuşmuş. Ben döneceğine inanmamıştım. Ben seni seviyorum Aras, diye haykırmış Lena. Ne olduğun önemli değil. Kalbin, ruhun. İşte onlar bana yakın. Lena'nın gözyaşı Aras'ın pençelerine düşmüş. O andaki bahçedeki tüm güller ışıldamış. Bir ışık Aras'ın etrafını sarmış. Kürk, kemik, pençe. Hepsi ışığın altında eriyip yeniden şekillenmiş. Ve ışık söndüğünde Lena'nın karşısında güzel gözlü, genç, yakışıklı bir insan duruyormuş.
Lena, demiş Aras, senin sevgin benim lanetimi kırdı. Aras eski şekline dönünce şatodaki tüm büyü kalkmış. Kapılar açılmış, bahçeler canlanmış, Ayışığı Şatosu'nun ışıkları bile daha parlak yanmaya başlamış. Sami Usta, Meyra ve Sena da şatoya gelmiş. Sami Usta kızına sarılıp fısıldamış. Senin kalbin, senin kalbin bu dünyayı bile değiştirdi. Aras, Lena'ya her sabah bir gül verirmiş artık. Ama o gül artık bir lanetin değil, özgürlüğün simgesiymiş. Lena bir gün şatonun bahçesinde dolaşırken şöyle söylemiş. Ben buraya kendi kararımın ışığıyla geldim ve artık burası benim yuvam. Aras onun elini tutmuş. Gülbahçe Şatosu artık yalnız değil. Ve o günden sonra iki şato, Gülbahçe ve Ayışığı, sevginin, cesaretin ve umudun evi olmuş. Masal burada biter ama Lena ve Aras'ın masalı asla bitmemiş.